Şöyle söyleyeyim, bu şikayetler üst üste varsa ve genellikle gidiyorlar, tiroidimde bir şey yok dedi doktor diyorlar ama genellikle bakılan şeyler T üç, T dört, T S H gibi bazı basic şeyler.
Sadece kan değerleri mi?
Bazı basic değerlere bakılıyor. Orada anti T P O ve anti T G gibi bazı antikorlar detaylı olarak bakıldığında sizin Haşimato olduğunuz anlaşılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, doktorlar niye o zaman Haşimato için bunlara bakmıyorlar? Çünkü standart tıp uygulamasında hormonlarınızı bozmadığı sürece Hashimoto'nun bir tedavisi yok.
Hocam bir şey soracağım. Bir de görün, ben mesela tiroidden şüphelenilmiş check-up yaptığımda şey görüntüleme de istemişlerdi. Şu bölgeden istemişlerdi.
Ultrason. Evet. Ondan da bahsedeyim. Ama şu cümlem yarım kalmasın. İnsanlar şunu özellikle Hı. akıllarına yazmalarını istiyorum. Standart tıpta Hashimoto'nun tedavisi yok diyoruz. Eğer ki e, hormonlarında bir problem yok. Senin bu bahsettiğin cilt kurulukların, saç dökülmelerin, kilo verememelerin, işte diğer şeylerin kabızlığı, bunlar bizim çok önemli bir hastalık değil deyip gönderiliyorlarsa ısrarla Haşimato yönünden o antikorlarına baktırmaları lazım.